Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bugün sezonun 3. olan Dangerous M adlı çarıyla değil, çarının sahibiyle maç yapacağız arkadaşlar. Allah izin verirse de sezon sonunda da Dangerous M adlı çarla maç yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve evet, Mesut abi geldi arkadaşlar. Çarın sahibi Mesut abi ve çarı iki kişi götürüyorlar arkadaşlar. Şu an sezonda 3. olan çarı. Gerçekten güzel oynayan bir abimiz. Evet, ilk golümüzü atıyoruz arkadaşlar. Klon Koleji açmıştım daha demin. Evet, biraz lag var gibi. Evet, şöyle 2-0 yapıyoruz arkadaşlar. Evet, güzel bir gol atıyor ve 2-1 oldu. Ve 3-1 yapıyoruz arkadaşlar. Evet, arada lag giriyor çok pis. Oynayamıyorum arkadaşlar. Ah be, yapamadım. Ya lag var çok pis ya. Ve 4-3 yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok pis lag giriyor ya. Oynayamıyorum. Evet, buzlanmayla 5-4 yaptı. Şöyle 5-5 yapıyoruz arkadaşlar. Ve 6-5 oluyor. Laglı olsa da golümüzü atıyoruz. Ve evet, 7-5 oldu arkadaşlar. Ve 8-5 oluyor diyecektim. Son anda kurtardı. Ve şöyle olmadı. Evet, kötü bir gol yiyoruz. Ya lag'dan ben gol yemezsem son dakika iyi. Ve golü yiyoruz arkadaşlar laglı olarak. Ya topu kaçırıyorum hep ya. Evet. Şu an son saniyeler arkadaşlar. Ve lan, ah be. Son anda gol yedik. Ve 9-7 olacaktı. Maç bitiyor arkadaşlar. Evet, ilk maçı aldı abimiz ve ikinci maçımıza geçiyoruz. Evet, özellikleri aldık mı biz? Maç yükleniyordu ama. Bir dakika, ne oldu? Şöyle yapalım. Allah Allah. Heh, tamam, başladı arkadaşlar. Evet, ilk golümüzü büyük kaleyle atıyoruz arkadaşlar. Bu arada Mesut abi şey almayı unutmuş herhalde. Bir tane özellik almayı unutmuş. İki özellikle başladı.
Evet, büyük kaleyle atıyor arkadaşlar. Şöyle konsantre olmam gerekiyor. Bir de lag var. Çok kötü derecede. Şöyle olmadı arkadaşlar. Ya lag var çok pis ya. Vallahi topun nerede olduğunu şaşırıyorum birden. Evet, buzlanmayı çok kötü kullandık arkadaşlar. Gerçekten. Tam havada buzlanmayı açınca gol olmadı. Ve şöyle o da olmuyor. Şuradan şöyle o da olmadı. <laughs> Evet. İkinci golümüzü yiyoruz. İkinci golümüzü yiyoruz arkadaşlar. 2-2 şu an berabere. Bu maçı kaybetmek istemiyorum. Çok pis lag giriyor ya. Böyle bir şey olamaz. Bir tane daha gol yemeyeceğim ya. Gerçekten çok pis lag giriyor. Sıkıldım. Şuradan, şuradan, şuradan diyorum ya. Hep son dakikalarda gol yiyorum. Evet. 4-2 oldu arkadaşlar. Ve yenildik. Evet ya. Ya of ya. Vallahi sıkıldım. Lag'dan dolayı gol yedik. Ve 3. maçımıza geçiyoruz. Bu maçı da kaybedersem gerçekten videoda rezil olmuş olacağım. Şuradan ya görebiliyor musunuz siz lag'ı bilmiyorum ama başlarken böyle oyun öyle bir kasıyor ki. Evet, ilk golümüzü attık ama çare yok. Hay ben böyle işin. Evet, yenilmeyeceğim arkadaşlar. Bu maç yenilmeyeceğim. Gerçekten şu an çok bir sıkıldım. Ya büyük kaleyi açmadım ya. Lan bak yine kapattım. Evet, ikinci golümüzü atıyoruz. Şuradan atamadı, evet. Mesut abi atamadı. Şuradan şöyle. Ya ben niye hiç büyük kaleyi açamıyorum ya? Şöyle 3-2 yapıyoruz arkadaşlar. Bu maç yenilmek istemiyorum. Evet, 4-2 yaptık arkadaşlar. Büyük kalemiz halen duruyor. Şuradan büyük kaleyle de şöyle bir tane daha gol atarız. Ve 5-2 olur arkadaşlar. Evet. 3. golünü atıyor.
Şuradan evet. Hata yaptı Mesut abi. Ve golünü yedi. 6-3 öndeyiz. Bu maçı çevirmek istiyorum. Çevirmek istiyorum değil. Bu maçı yendim gibi gözüküyor şu an ama bir sonraki maçı da yenmek istiyorum ve 3 galibiyet almak istiyorum. Eğer sürerse arkadaşlar. Şu an 8-3 öndeyiz. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Evet. Şu topu kendi kalemize tutalım. Ve bitti arkadaşlar. 3. maçı biz alıyoruz. Ve 4. maça geçelim şuradan. Kapat. Evet. Mesut abi geldi. Şuradan bol şans dileyelim. Evet, botların taktiği yapıyor herhalde. Ah be. Ulan yanlışlıkla yaptım ya. Klon kaleci açayım derken. Abi ne yapıyorum ben ya? Çok saçma özellikler kullanıyorum. Yeme onu, yeme. Yeme. Büyük kale açabilir. Abi ne yapıyorum ben ya? Abi 3-0 oldu. Büyük ihtimalle klon kalecisi olabilir şu an. Evet, klon kalecisi varmış. Şuradan büyük kaleyle şöyle lan. Şöyle golümüzü atarız. 3-1 oluyor arkadaşlar. Evet, bu maç döner. Bu maç döner. Ama şöyle de bir şey var. Benim döner dediğim hiçbir maç dönmedi bugüne kadar. Hadi. Hadi ya, 30 saniye kaldı. Lan gel top. Abi çok kötüyüm ya. Vallahi. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Hem lag var hem bok gibi oynuyorum. Özellikler boşu boşuna gitti. Bak ya. Abi oyun oynuyor. Allah'ım yarabbim, böyle bir şey olamaz. Evet, 4-2 oldu. Ama çaresi yok arkadaşlar kazanmamız için. Ve 5-2 oluyor. 6-2 oluyor. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Bir maç kazandık. Laglı olsa da. Şöyle ana sayfaya gelelim. Arkadaşlar şu an sezonun 3. olan Çarının sahibiyle maç yapacak. Ve 3 maç kazandı. Bir maçta biz kazandık arkadaşlar. Allah izin verirse videonun başında dediğim gibi sezon sonunda Dangerous adlı Çar'la maç yapacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla izlemek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.